Efendim bazen hayatta öyle anlar var ki bir ömre bedel. İşte şimdi size öyle bir anı anlatacağım. Ümit yolculuğuna hikaye haline gelmiş olan yaşanmış bir hadise. Çok erken saatte yollara düşmüş, şehrin her sabah kilitlenen trafiğinde iş yerine ulaşmaya çalışıyordu. Geç kalacağı için acele etse de trafik inadına adım adım ilerlemekteydi. Bu sırada bir cezaevi aracı tam önüne geçip durunca genç adam bir an trafiğin keşmekeşinden sıyrılıp ona dikkat kesildi. Acaba bu demir tabutun içinde birileri var mıydı? Varsa hangi dertten oradaydı acaba? Merak etmişti. Arabasını hemen cezaevi aracının yanına sürdü. İçeriği görmek istiyordu. Kim bilir belki tanıdık birilerini görürdü. Pekala çok iyi biliyordu ki bu aracın içinde yolculuk yapanlar götürüldükleri yere gidene dek o minicik aralıktan dışarıyı izlerlerdi. Fazladan görebildikleri bir ağaç, bir kuş, bir insan, bir bina bile onlar için minik bir mutluluk sebebiydi. Ve yine biliyorlardı ki insan o demirden aracın içindeyken acaba dışarıdan bir gören olur mu? Olursa benim için ne düşünürler diye endişe ederdi. Bir yanı gökyüzü, ağaç, kuş, kaldırım ve insan görmek isterken diğer yanı çekinir ve utanırdı. Bir ihtimal diye düşünmüştü. Evet, bir ihtimal birini görürsem moral olabilirim belki. Belki tanıdık biri bile çıkabilirdi. Yanılmamıştı. İçeride biri o küçücük pencereye yapışmış, ne zamandır hasret kaldığı özgürlüğünü ciğerlerine çekmeye çalışıyordu. Arabasının sağ koltuğuna doğru iyice eğilip el kol hareketi yapsa da muhatabı önce onu görmedi. Biraz daha yaklaşınca muradına ulaştı. Göz göze geldiler. Demirden araç tertemiz yüzlü bir genç adamı taşımaktaydı. Artık emin olmuştu. Son 5-6 yıldır zindanlara kimlerin hangi suçlamayla atıldığını, masum insanların mesnetsiz iftiralarla birer birer içeri tıkıldığını çok iyi biliyordu. Biliyordu çünkü en çok kendinden biliyordu. Öyle heyecanlanmıştı ki muhatabına dostça el salladı. Selamına karşılık bulması için çok beklemesi de gerekmedi. Muhatabı da ona el sallayıp tebessüm ediyordu. Zaten trafikte adım adım ilerliyordu. Bu temiz yüzlü gence bir teselli vermek istedi ve eliyle "bu da geçer yahu" dercesine bir jest yaptı.
Acaba anlamış mıydı ne demek istediğini diye düşünürken o da aynı hareketi yapıverdi. Acaba bu genç neden o demirden araçtaydı? Ellerini iki yana açarak neden buradasın diye sorduğunda muhatabı önce ellerini omuzlarına götürerek rütbe işareti yaptı. Ardından kallavi bir asker selam verdi. Bir an kala kalmıştı. Boğazı düğümlendi. Gözleri doldu. Ne yapacağını, ne diyeceğini bilemez haldeydi. Sistemin çarkında harcanan gencecik insanlara nasıl bir teselli verebilirdi ki? Ağlamamak için dudaklarını ısırarak başını salladı ve güçlükle de olsa bir asker selamı da o verdi. Tam bu sırada trafik açılmış, cezaevi aracı ilerleyince araya başka araçlar girmişti. Dona kalmıştı. Arkadan gelen korna sesleriyle kendine gelip ilerleyebildi. Adını bile bilmediği kardeşinin yüzündeki o umut dolu son gülümseme gözlerinin önünden asla gitmedi. Dışarıda insanlar durmadan bir şeylerden şikayet edip birbirleriyle kavga ederlerken o temiz yüzlü genç kapatıldığı tabutumsu aracın minicik penceresinden hayata gülümsüyor, umut oluyordu. Bir yanda dünyalara sığamayanlar, bir yanda dünyasını çoktan cennete sığdırmış olanlar diye düşündü. Trafik açılmıştı. Ancak artık işe geç kalmasının bir öneminin olmadığını fark etti. Umudu hep taze kalanlardan olabilmeyi dileyerek ilerledi. Umudunuz hep taze kalsın sevgili dostlar. Ümidinizi asla yitirmeyin. Evet, haftaya yeniden Ümide Yolculuk'ta buluşalım. Hoşça kalın.